Ekmek yapımına ekşi mayamı hazırlayarak başlıyorum. Ekşi mayayı hazırlamak için ihtiyacım olan malzemeler iki paket Pakmaya Instant Kuru Hamur Mayası, iki yüz gram buğday unu, iki yüz mililitre su. Ekşi mayamın yapımına unumu eleyerek başlıyorum. Daha sonra iki paket Pakmaya Kuru Instant Hamur Mayası ilave ediyorum. Son olarak iki yüz mililitre yani iki bardak suyu bu karışıma ilave ediyorum. Spatula yardımıyla oldukça cıvık olan bu hamuru bir süre karıştırdıktan sonra streç filmle kapatarak mayalanması için kırk kırk beş dakika oda sıcaklığında bırakacağım. Streç filmle kapattığım hamuru mayalanmak üzere kırk kırk beş dakika oda sıcaklığında bırakıyorum. kırk beş dakika kadar bekledikten sonra ekşi mayamızı aldım. Çok güzel mayalanmış. Bunun üzerine asıl final hamuru malzemelerini eleyerek ekliyorum. Unum, üzerine çavdar unum. Final hamurunda üç yüz gram kadar üç su bardağı un kullanıyorum. yüz gram yani yaklaşık bir su bardağı çavdar unu kullanıyorum. İkişer gram tuz ve şeker kullanıyorum. Ve iki yüz mililitre suyum var yine ılık oda sıcaklığında. Eleme işleminden sonra iki yüz mililitre suyumu ilave ediyorum. En son tuz ve şekeri ilave edeceğim. İkişer gram. Önce çok kısa bir spatula yardımıyla yedirdikten sonra hamuru yoğurmaya başlıyorum. Yoğurma işlemini her zaman tek elle yapmaya gayret ediyorum. Bu bana diğer işlemleri yapmak için temiz bir el sağlıyor. Size de tavsiye ederim. Ekmek yapmaya başladığım ilk dönemlerde en çok ekşi mayanın mucizesini ve şu anda olduğu gibi yoğururken hayır olmadı dedikten sonra bir süre sonra hamurun size teslim oluşunu ve fırından çıkarken bütün evi saran o aromatik kokuyu seviyorum. Hamuru bir süre daha karıştırma kabında yoğurduktan sonra daha rahat yoğurabilmek için tezgaha alıyorum. Daha rahat çalışabilmek adına çok hafif unladığım parmaklarımla çok hızlı hareketlerle bir süre çalıştırıyorum. Hamuru etkili yoğurmanın bir yöntemi de hamur kazıyıcıyı kullanmaktır.
Kestiğiniz hamuru üst üste koyarak ve tekrar alarak ve tekrar keserek ve onun yardımıyla tekrar alarak ve tekrar keserek çok güzel çalıştırabilirsiniz. Hazırladığım final hamuru bir otuz dakika dinlendiriyorum. otuz dakika dinlendirdiğim final hamurumu tekrar tezgaha alıyorum. Ve hızlı hareketlerle kısa bir süre çalıştırıyorum. Mini ekmeklerimiz için yirmi beşer gram kuru üzüm ve ceviz hazırladım. yetmişer gram da yaban mersini ve zeytinyağında biberiyede bekletilmiş zeytinimiz var. Hamurumu dört eşit parçaya bölüyorum. Artık iç malzemelerimi eklemeye hazırım. İç malzemeleri eklerken hamuru bu şekilde açarak içine yedirirseniz çok rahat edersiniz. Ve hamur kesici yardımıyla üst üste koyarak karıştırabilirsiniz. Hamur kesici yardımıyla kesip üst üste koyarak ve bu hareketi karışımdan mutlu olduğumuz noktaya kadar yaparak tekrarlayın. Sonra tekrar dört eşit parçaya bölüyorum. Ekmeğe yuvarlak şeklini verirken kullanabileceğiniz pratik metot, ekmeğinizi una bulayarak avucunuza yerleştirmek ve avucunuzun içinde çevirerek yuvarlak şeklini vermek. Yaban mersinli, zeytinli, cevizli ve kuru üzümlü minik ekmeklerimiz neredeyse pişmeye hazır. Üst dekor süslemesi için üçer tatlı kaşığı ay çekirdeği içi ve yulaf ezmesi hazırladım. Onları ekleyebilmek için öncelikle ekmeklerimize bir fırçanın yardımıyla su sürüyoruz. Ekmeklerin bir kısmını ay çekirdeği içi, bir kısmını yulaf ezmesi, bir kısmını da üzerine un eleyerek süsleyeceğim.
Son olarak da çalışma unumu kalan ekmeklerin üzerine eliyorum. Fırına girmeden önce ekmeklerime son dokunuşu mutfak makasıyla yapıyorum. Küçük dokunuşlarla ekmeklerimi tamamlayıp iki yüz derece önceden ısıtılmış fırında yirmi yirmi beş dakika pişirerek servise hazır hale getiriyorum. Minik ev yapımı ekmeklerimiz fırından çıktı, servise hazır. Hoşça kalın.
Oo, lezzete pak.